Dakikada büyük ticarete girdim ha.
Ne oldu mevzu ne burada?
Ne oldu mevzu ne?
Mevzu ne burada?
Para. Kanka bu kesin çok zengin.
This is not the...
Çek. Çek çek çekmeyin. Çek. Bir daha buraya da gelirsem o çocuğuyum kanka. Allah rızası için.
Çok iyi.
Allah rızası için. Turkish selam, Turkish selam. Oo kanka ne yaptın? <laughs> Terliğim düştü.
Benim acil bavulumu ölçmem <laughs> lazım.
Oğlum siz bavulunuzu ölçtünüz mü?
Ölçmedim ki ama.
Yok, sen ölçtün mü?
Ben ölçmedim bavulumu. 18. Oo çok iyi. Çok iyi tutturmuşsun. Kusursuz. Kanka 20 bagaj hakkı 42 diyor abi.
Tamam 20 gitti işte 60.
Oha! Hayır kanka hayır. Benden hak kesilemez. 16 mı? Çok iyi lan. Benim bavul 13.
13. Ucube.
Oha 17 hakkım var.
Ucube bavulu.
17 kilo hakkım var dönüşte. Ama ben hakkımdan özüme ve hediye etmek istiyorum.
Özüme.
5 kilo hediye et. Çok fena kavga çıktı. Ortalık 56, ortalık çok fena karıştı.
Oğlum yapma yapma.
Havalimanı saati Rolex. Zengin şehre geldik işte ya. Zengin şehirler böyle.
Hemen hemen.
Biz bu arada indik an itibariyle. Şimdi otelimize gidiyoruz. Şarjım bir otelde açıyorum dedi.
Habibi. Dubai.
Arkadaşın mı?
Yakın kankam. Ama onun götü biraz büyük.
<laughs> An itibariyle Dubai'deyiz. Uyandığımda saçım
Takip ediyor beni. Ben gidiyorum, o da gidiyor. Ben duruyorum, o da duruyor. Bak durdum.
uzadığını fark ettim ve saçımı kestirmeye karar verdim. Saçım şöyle bu arada. Bilmiyorum, buraya da güvenemiyorum. Buradaki berberlere güvenemiyorum. Arap paraları çektik. Emre yırtılmıyor diyor ama bence yırtılıyor.
Kanka
Yırtarım yani istese.
Yırtma yırtma.
yırtma bence.
Yırtılır yani değil mi?
Bir kanka birlik varsa birliği yırtalım.
Ne ayak bu çanta? Bu çanta ne ayak?
Bir çantanın içinde deli para yatıyor.
2 dakikada büyük ticarete girdin ha. Ortalığı karıştırdın ortalığı.
Paramı çek.
Bana sakın bağış yapma abi millete.
Yok. Bak şimdi bak. Hazır mısın kanka?
Hazırım.
Bak takıyorum. Bak. 1 burada, 5 burada, 0 burada.
Oğlum bu.
8 niye en başta mesela? Bu ne kanka? Bu ne? Nasıl bir sistem bu?
Beynim durdu.
Kafaları, beynim durdu ya.
Kanka senin kart çalışmıyor mu acaba?
Amına çalışıyor sabahtan beri. Ah ne oldu?
Ha tamam.
Ne oldu?
Tamam. Çek kart.
Al kanka.
Ne oldu mevzu ne?
Mevzu ne burada? Mevzu ne burada?
Bak bir şey söyleyeceğim. İzinsiz çekiyor derim.
Paranız yok falan yapma.
İzinsiz çekiyor derim. İzinsiz çekiyor derim.
Deport edilirim. Yapma yapma.
Delikanlı gibi söyle, fark var mı İstanbul'daki?
Bak sen bu McChicken'ın gurmesisin.
Sen evet. Gurmesizsin bu arada.
Delikanlı gibi söyle. Fark var mı?
Allah belamı versin. Küçükken yediğim McDonald's tadı.
Harbi mi?
Eskiden daha farklıydı ya McDonald's. Öleceğiz burada ama kalp yetmezliğinden öleceğim.
Oo biz buradan Dubai Mall'a gidiyoruz.
Yurt dışında yapılan McDonald's 100 kat daha iyi Türkiye'deki McDonald's'tan.
20-25 dakika.
Benim bir teorim var. Bence Türkiye'de üretilen zincir yemek yerlerinin tavukları kötü. Gezmeyen tavuklar olabiliyor. Etleri kötü. Bir de kanka bizimkiler mesela patatesi yağda bırakıyor 10 saat.
Oğlum bunun patatesi çok iyi ya.
Bunlar sipariş gelince patatesi herhalde yeni pişmemiş koyuyor.
Hadi tamam, yemem lazım.
Şununla gezdirsene beni Mert.
Neyle?
Şunla.
Haterlar bilmez. Şimdi bilecek.
Oğlum bu ne, ben seni neler nelerle gezdireceğim, bekle. Bir iki gün sonra seni var ya çok farklı arabalarla gezdireceğim. Bununla gezdireyim mi seni yarın?
Acayip. Rolls Royce mu?
Heh.
Olabilir kral.
Sana gelmez bunlar. Ben seni yarın çok güzel bir kabrio arabayla gezdireceğim.
Her kuşun eti yenmez.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor.
Oğlum Mert bu ne?
Ama
Oha lan, şaka mı?
kanka millet var ya, biz yaşamıyoruz ya.
Oğlum Özlem arabayı gördün mü?
Biz yaşamıyoruz abi ya. Aa burada şey yoktu değil mi? X-ray cihazı yok burada. Kanka bu kesin çok zengin. Kanka kaça girersin buraya?
Dubai'de su
Sen kaça girersin?
5000'e girelim, 5000 TL'ye.
Siktir lan. Şimdi Berk'le Nike'a geldik. Nike'ın manzarasını görmeye hazırsanız size gösteriyorum. Ben hayatımda gördüğüm en dehşet Nike yani. Şuraya bakar mısınız? Bir Nike'ın manzarası Burj Khalifa olabilir mi ya? Five Guys'a geldik. 30 dirhem zannediyordum hamburgeri. Birden artmaya başladı. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 diye artmaya başladı. 100 dirhem tuttu yani Five Guys. İngilizce bilmediğimiz için kazıklandık gibi bir şey oldu. Ekstra ekstra eklete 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 4-5 katına çıkardılar fiyatı.
Amına kola sınırsız mı diyor, ne içiyorsun diyor.
Tamam pardon, doğru diyorsun, haklısın. Buranın olayı böyle fıstık. Hamburgerin yanında fıstık. İstediğin kadar fıstık alabiliyorsun. Fıstığımı da aldım. Fıstığımı da koydum. Sınırsız kolamı da aldım ama içeceğimi sonra dolduracağım. Şunları bir bırakayım.
Buna her türlü verilir 1000 lira. Buna feda olsun.
Bizim orada da 1000 liraya veriyorlar.
Yani bizim orada harbiden biz zaten 1000 lirayı aldığımız.
Harbi çok mu iyi?
Kanka. Woohoo! Sadece ye diyorum sana.
Tut bakayım, çek beni. <laughs> Acayip kanka. Çok iyi.
Five Guys'a geldik.
<laughs> Kanka niye yapmadın? Alkışlayacaktı herkes ya. Oha! Ne oluyor lan?
Çok sıcak.
Arabic coffee.
Turkish coffee.
Turkish coffee.
Oo.
Turkish coffee is good.
Turkish coffee verin.
This? This is not Turkish coffee.
Engelliyi kandırmayın kardeşler, engelliyi kandırmayın.
No.
Yapma.
No.
YouTuber. 1 million, 1 million subscribers.
1 million.
Yes.
You share this in YouTube?
Yes.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Big YouTube.
Tall, tall. Little YouTuber.
No.
Welcome. How are you?
Habibi, come to Dubai.
Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Welcome Türkiye.
Günaydın. Turkish coffee bar.
Çek. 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 Çekmeyin lan. Çekin. Çekin çekmeyin lan. Turkish kahvesi var.
Bir şey söyleyeceğim. Türk kahvesi diyor bunun.
Kanka bu Türk kahvesi değil.
Bunun Türk kahvesiyle alakası yok.
Oo. Thank you, thank you.
Oo, Turkish Grand Bazaar. <laughs> Turkish Grand Bazaar. Oh my God.
No. Kanka nasıl oluyor?
Çok iyi.
Oğlum çok kötü kesiyor ya.
Güzel daha güzel.
Vallahi çok kötü kesiyor kanka.
Daha yapmadı ki ama.
I know speak Turkish, huh? No speak.
You speak?
Anlık saçım bitti. Böyle oldu. Çok güzel oldu.
Dirhem mi çekeyim, dolar mı?
Dolar çek ya. 45 dolar tuttu işte. 45 dolar ne kadar yapıyor? 45 dolar tahmini. Oğlum çok ödedik lan. Ananı avradını.
Goodbye. Yapma diyor. I love you.
Bir daha buraya da gelirsem o çocuğum kanka.
Ama kanka sen 50 dolar işte, 1500.
Oğlum kaç para aldı? 1500 lira para aldı kanka, 1500.
Tamam, bende yüzlük var iki tane.
Oğlum İbrahim Tilaver'e benzemiyor mu ya?
2 400 mı?
İki tane diyor, 100 lira diyor iki tanesi.
Alacak mı?
Bu güzel mi, alayım mı?
Alacak mı?
Yeşili kötü.
Green. Very nice green.
Neden?
Egypt football player.
You which team you support? Alex Hasan Şaş.
Muhammed Salah. Muhammed Salah.
Oo.
Fenerbahçe.
Aa. Very good. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Oo.
Siz de sağ olun. Gezme siz de mi, tatil mi?
Tatile gel.
Siz bebek olacak. Aa, Allah bağışlasın.
Aa.
Hayırlı olsun.
Oğlum bu çok iyi.
Allah rızası için.
Çok iyi.
Allah rızası için.
Turkish?
Yes.
Yes.
Yavaş yavaş. Hasan Yaş. Paran var mı? Bana bir şeyler ısmarla.
<laughs> Yok, param yok kanka. Vallahi yok.
Oğlum bu nasıl bir yer lan? Ben hayatımda böyle bir yer görmedim kanka ya. Kolay gelsin abi.
Ne yapıyorsun? Gel bakalım.
Para yok abi valla.
Dubai'de ne geziyorsun değil mi?
Valla para yok. Kusura bakma abi.
Bana
Afiyet olsun kral. Ne yiyorsun? Dubai'de iyi kumpir mi yedin? İstanbul'da da yerdin. Kanka Taksim var, Türkiye var, Afrika var, Rusya var, Amerika var, Kore var. Her şey var burada. Suriye var. Tayland yemem abi, böcek yemem.
Yiyeceğim, Tayland yiyeceğim. Yiyeceğim mi?
Yiyeceğim, aç. Aç kameranı, yiyeceğim. Ben hayatımda bu kadar abur cubur görmedim. Bu karides bu arada, şu karides. Ben bu kadar abur cubur hayatımda görmedim ya.
Thank you.
Welcome.
Thank you.
Kanka bana bir tane midye vermezlerse yakarım burayı.
Açım.
Açım. Fark ederse kahrolayım. Koy. Biz şimdi safariye gidiyoruz.
Merhaba.
Canım, canım. Biz geldik Safari'ye. Bir sürü ATV var. Bir sürü. Aşırı.
One night in Dubai.
Kayacak mısın sen de? Ayakta mı kayacaksın, oturarak mı? Sen zaten yo ayakta kaysan. Sen ustasın.
Hadi dikkat et.
Hadi olay denge özüm.
İyi yolculuklar.
Hadi olay denge. Hadi go to İstanbul. Oo çok güzel kayıyor. Çok dümdüz kayıyor lan.
Oğlum ne güzel koydu lan tertemiz.
Oo ne güzel kaydı dümdüz. Berk gel. Koş. Gel tutacağım seni. Koş hızlı koş. Koş. Koş oğlum nereye? <laughs> Oo kanka ne yaptın? Oğlum ne yaptın kulağa? Kanka ben bozuk olan deveye bindim.
Nasıl bineceğim ben buna?
Oy! Oo!
Kanka bu fena bir şey.
Kanka terliğim düştü. Biz bu kahve içtik, kötüydü Berk ya.
Arabik kahve. Nasıl tadı?
Türk kahvesi bildiğin.
Thank you. Okay. Bakayım.
Değişik bir yere geldik. Böyle Arapların nargile içtiği, yemek yediği, böyle yöresel bir şey, yöresel bir şey yani.
Bu arada korktuk ama iyi ki deveye bindik. Bir anımız oldu.
Ben seninle her şeye yaparım, her şey.
Bir anımız daha oldu kanka.
Senle her şey ağzıma bile sıçtırtırım.
Ölüme bile.
Her şey, ölüme bile giderim. <laughs> Herkes niye saldırıyor buraya? Kanka bunları yemeyelim gel. Çöp şiş, et şiş falan var.
Hayır ama ne yani? Berk.
Ekmek kızartması.
Berk bunlar ne? Patates. Patates. Hepsi patates. Ay.
Aç bakayım. Pilav.
Okey.
Normal pilav. Çorba. Allah. Bunlar bildiğin kanat herhalde, but. Bu da tavuk şiş. Şöyle göstereyim. Çift kemik kanat var. Koş. Çift kemik kanat soslu. Aa püre mi o? Püre yeriz ya.
Kanka niye alamadın?
Püre yeriz değil mi?
Ben hallediyorum. Bekle. Hallediyorum.
Sen de olmasan var ya ben aç kalacağım he. Biliyor musun? Böyle yerlerde. Yeter. Yoluna bak. Gençler cümleden afiyet olsun. Pilavı iyi mi?
Yok.
İdare ediyor ya.
Bence her şey kötü ama acılı bayağı.
Ben seviyorum lan bu.
Biz nereye düştük? Allah'ım yarabbim neredeyiz biz ya?
Bu nasıl bir dans ya? Bizim arabamız geldi. Big Boss bize şöyle güzel bir araba çekti altımıza. Teşekkür ediyorum Big Boss, sağ ol. Arabamız geldi, heyecanlı mısın? Teslim almaya gidiyoruz kapıdan arabamızı. Allah, heyecanlandım, arabamız geldi. Kanka arabamıza bak.
Oğlum mal mısınız? Gösterdi mi size?
Oğlum sarıydı.
Arabamıza bak.
How are you my friend?
Selam aleyküm. How are you brother?
Arabamız budur. Ben sarı zannediyordum, siyah beyaz geldi.
Oğlum sabah gösterdim ya fotoğraf. Ayzar mı oldunuz?
Arabamız bu. Çok iyi değil mi? Ben şimdi bunun üstünü açarım. Paşalar gibi takılırım. Arabamız çok iyi lan. Üf.
Kim üstüne?
Açma açma.
Yes.
Aç.
Need to fast on.
Where is the open?
Oo. Yerdeki amblemlere bak. Kapıyı aç. Kanka sen ne diyorsun be?
Emre bir gaz versene.
Hayır hayır lan, çok az ver, çok az.
Hafif bir gaz.
Çok az mı?
Vermesin lan şu an.
Böyle.
Ne haber?
İnsanlar ne abi?
İyi kanka. Kanka beğendin mi arabayı?
Çok.
Çok yakıştı lan sana.
Harbi mi?
Ha, biraz daha ver süreyim. Birazdan ben süreyim.
دلعني قدام الناس بيعرف اني رومانسية.
Ben böyle bir Starbucks görmedim. Çok iyi. Çok iyi Starbucks. Bu nasıl bir Starbucks ya? Böyle bir Türk yerine geldik. Uzun zamandır Arap yemekleri yiyorduk.
Çok mutluyum kanka.
Ben de çok mutluyum. Her şey Türk yemeği, her şey.
Yani artık
Ayran bile var.
ayran vermedim, moralimi çok bozdun benim sen.
Oğlum 25 lira ne amına koyayım?
Ben sana ayran ısmarlayayım mı?
Sen benim moralimi çok bozdun kadın. Bana gözükme.
Sana ayran ısmarlayayım mı?
Bana gözükme. Ha bu bir adet mi?
Yok, yine tek tek getirmeye başladı kanka.
Bir kişiye böyle mi geliyor?
Evet.
Kanka bunun iki eli var. Niye böyle getiriyor bu?
Kanka Allah için yer misin lütfen?
Vallahi bıktım kanka. Bizi nereye getirdiniz ya? Önce peçete getiriyor. Sonra çatal bıçak getiriyor.
Ha, ot dolu içi. <laughs>
Sonra tabak getiriyor. Sonra patates getiriyor. Sonra bir tane daha tabak getiriyor.
Niye?
Ya Rabbi şükür.
Do you want sos sos?
Ya Rabbi şükür. Sos, tuz. Oğlum bu kadını Vallahi kanka ya. Bırakıyor kaçıyor kanka. Sos yok, tuz yok amına.
Salt diyecektim bitti.
No. Sarmamış kanka, sarmamış. Allah aşkına sarmamış. Bak sarmış mı bu dürüm? Dürüm mü bu? Taco ama. Bak taco.
Tamam.
Bakın döner geliyor. Bak döner. Dürüm söyledik ama dürüm değil.
Mesela Londra'da
Böyle döner geliyor. Sadece salata. Gösterir misin kardeşim?
salatamı yemek ister misin?
Sadece salata. Ekmeğe sarılmış salata geliyor. Para üstünü vermiyorlar mı?
Benimle gel, hakkımızı alacağız. Kanka beni dilenci sanmasınlar.
<laughs> Ya paramızın üstünü iste hadi.
Yes, 18 dirham. Ver paramı.
Paramızı verin amına koyayım ya. Paramızla rezil oluyoruz ya.
Benim elim ayağım titriyor ya.
Hello bro. Turkish selam, Turkish selam, Turkish. Turkish selam. Aldınız mı parayı? Kardeşim parayı aldık.
Elini öptü böyle. Elini öptün mü?
Bu gözlük kaç para biliyor musun? Ananı. Para para para.
I can wait. I can wait.
Vermiyor kanka, uyuz oldum, vermiyor ama.
Parayı ver. Şey psikolojisi yapıyor şu an. Pes edip gidelim mi yapıyor.
<laughs>
<laughs> Az oturuyorum, gitmeyeceğim.
Paramı alıp gitmiyorum kanka.
Geldi. Berk geldi. Geldi. Oo, trip attı lan sana. Oo, trip attı sana. Kanka böyle yaptı bak, çek beni.
Aynı o kadın gibi yaptı. Yabancı olsam o kadın sanırım.
Biz Sephora'ya geldik. Özüm çıkmıyor buradan. Zorluyorum zorluyorum çıkmıyor. Bitti, battık. Türkiye'ye dönemeyeceğiz. Paramız bitti. Kaç tutar burası?
Bilmiyorum.
Kanka bitti, hayatımız bitti.
Kaç paralı kaldı?
Hayatımız bitti, ben sana söyleyeyim.
Kaç paralı kaldı?
Çok fena, kötüyüm.
Bunlarla böyle video çekecek misin? How much? Oh my god.
<laughs> Oğlum.
So much.
<laughs> Kanka arkadaki kadın sen oh my god fiyatını söyledi ya Sephora. Arkadaki kadın mı yaptı? Bu ne?
O beni prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor.
Ne diyor?
Kahveni öde diyor.
Kahvemi öder misiniz? Battım ama hediye koydu.
Özümle bir fotoğraflar çekildik. Tipime bakın. Şu an tipim çok kötü olabilir ama fotoğraflarım çok iyi çıktı. Bekleyin, atıyorum şimdi hepsini.
Hennessy, OCB, Selavi, Italy, Formale, Ginzagi.
Kanka beni nereye getirdin bugün? Çok iyi kanka ya. Oğlum çok kalabalık lan. Şuraya bakın. Biz yüzemiyoruz çünkü bugün dönüş günümüz. Aşırı mutsuzum yüzemediğimiz için. Çok mutsuzum. Herkes yüzüyor burada. Tişörtlerle yürüyoruz burada. Bavulları da Starbucks'a bıraktık. Uçağımız var birkaç saat sonra. Şurada şöyle parkurlar var. Millet parkur yapıyor burada denizde. Oğlum çok iyi lan. Kocaman parkur var burada böyle. Acayip iyi kanka ya. Yok ben buraya taşınacağım ya. Anlık olarak indik. Mevsim değişikliği yaşadık. Kışa geldik. Şuraya bakar mısın?
Hale bak.
Hale bak, şortlayım. Az önce yazdı ya.
Hale bak.
Damla damla damlarsın. Değerini kaybedince anlarsın.
Çok seviyorum.
Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, yeri gelir şarkılarda ağlarsın.